Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir bölümünde arkadaşlar. Bugün sizinle Agar.io oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Bağımlılık yapan biri. Bunu aranızda hiç bilmeyen yoktur eminim. Bunu çok eminim. Bu oyunda çok güzel yani. Siz iPad oynuyor musunuz bilmiyorum ama oyun iPad'de güncellendi. Müthiş oldu bu. Sizi bilmem. Ama iPad'de müthiş olmuş oyun, söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar günde bir video yüklemeye çalışıyorum gördüğünüz gibi. Abonelerde pek yükseklik görmüyorum. Neyse bir şey olmaz. Ben zaten öylesine video çekiyorum, eğlencesine. Ama yine de siz abone, like ve yorum atın bari. Bari yorum atın arkadaşlar. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Bunları yiyoruz, büyüyoruz. Şöyle şu arkadaşımız diyelim kesin bilerek kendini yedirdi. Happy Wheels tüm videoları çekeceğim yani. Ben de onun tüm oyunları. Bende bayağı oyun var. Happy Wheels, Spa, Boom Beach, böyle Clash of Clans bilmiyorum. İşte böyle uzun uzun zaman süren oyunları yükleyeceğim. Bayağı video yükleyeceğim kanala arkadaşlar. Her gün video çekiyorum. Bu video geç gelmiş olabilir. Çünkü akşam çekiyorum videoyu. Hemen gidiyoruz. Hop. Gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz şu an. Niye serverda hiç kimse yok? Merak ettim. Bak adamı yemedik. Serverda hiç kimse yok ha. Peki. Neyse. Serverda kimse yok nedense. Hiç kimse göremiyor. Normalde serverlar hep de dolu oluyor. Bayağı her yerde insan olur da burada hiç kimse yok ki. Garip. Hem de aslında bu saatlerde bayağı olması lazım. Oyunun kesin 3. güncellemesi, 2. güncellemesinde müthiş olacak oyun kesin. Birleştik. Benim en fazla skorum bayağı fazla, bir 30.000 falan. Bayağı fazla. iPad'de ben çünkü bayağı ilerliyorum. Hatta team oluyorsun artık. Teamler yaygınlaştı iPad'de, telefonda. Gidiyoruz, gidiyoruz. Daha kaç dakika oldu? 3 dakika olmuş. Yani 3 dakika değil. Videoları, böyle videoları 10 dakika, Minecraft gibi videoları 15 dakika yapacağım arkadaşlar. Gidiyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Ne diyor team olarak? Oo, 10'uncuyum. Oha. Oha, 10'uncuyum gerçekten. Oha. Bir dakika, 10. muyum ben? Oo. Bak team olmak istiyor. Evet işte team olma böyle abi. Oo, müthiş müthiş. Zaten çok az kişi var.
Hayır. Allah belanı versin Dogi. Neyse, en azından onu bir kez daha bulabilirim inşallah. Ne güzel 309 skorum vardı ya. Bari bana verseydi ölürken. Gel buraya, gel gel gel. Bu arada adım arkadaşlar normalde Team Olak mı oluyor? O yüzden beni neyse. Boş verme. All up, all up you. Şimdi şu Mars'ı yersek çok güzel olur. Bana göre yani. Bana iyi olur. Size bilmem. Siz sadece öylesine izliyorsunuz zaten. Şöyle alayım bir yutayım şöyle. Seni de alamam. Nedense çok inatçı oyuncular var. Eşit olduklarını... Neyse boş verin. Şu an çok tehlikedeyiz. Böyle oyuncular var ya, salağın dibi. Acıyorum böyle oyuncu. Easy mode sanki. All up, all up, you. Oh my god. All up, all up. Ana. Ana. Oha. Oha. Hayır. Adamlar taklif. Hayır lütfen. Lütfen. Lütfen yıldız. Bak sen bir yıldızsın. Ama ben 5 yıldızım. Çünkü ben proyum abisi. Hayır. Lütfen. Şimdi aranızdan birisini patlatacağım var ya, sonra var ya. Gel buraya Puffy. Allah belanı vermesin. Aa, patlatamadım. Neyse saklan buraya. Hadi gel buraya, Allah'ını seviyorsan. Gel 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 gel. Gel al şunu. Bak burada da var bir tane. Ha dur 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 dur. Bu benim arkadaşım değil miydi? Ha? Trollesem mi acaba? Neyse trolleme. Arkadaşım olduğu için biraz veyahut. Dur lan. Oo. Evet buyurun. Bedava giriş bileti var burada. Evet kim var buyurun. Ha gel hadi gel misafirimiz ol biraz. Ama bak Portugal. Portugal mı ne? Neyse. Video 6 dakika. Ben zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Nerede bu insanlar ya gerçekten? 36.yım. Normal gibi. Bomboş bir server attı beni nedense. Bana gel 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 gel. Şimdi ooo taklapsi oh oh.
Neyse abi ben banana'ya gideyim. Banana, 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 banana. Team. Team olak mı sence? Hı, güzel bir şey mi sence? All up, all up you. Banana abimiz buradaymışım ananı. Banana abimizi var ya ben ne yapmışım bilmişim. Kendim uydurmuşum bu şarkıyı. Ve hiç güzel değilmiş. Hemen gidiyorum. Git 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 git. Çok güzel çok güzel. Kaçıncıyım? Hemen bak. Neyse boşver. 12. Oha. Oo, az önce 200 skorum vardı. 10'uncuydum. Şimdi o kadar skorum var anca 10'uncuyum. Sonra bir anda nasıl değişti ya? Lütfen. Allah belanı vermesin. Bir kez daha oynayalım ve bitsin videomuz. 10 dakika 10 dakika kadar. Zaten ben belki oynarım. Oyunda pro değilmişim. Ben de bilmiyormuşum. Acaba oyunda neyim? Amatör müyüm? Oyunun çok güzel değişiklikleri var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle gitti git. Wolverine. Sen az önce de vardın. Oha. Bir dakika. Sen bu sabah da vardın. Wolverine abi. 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 Abi ne yapıyorsun abi abi? Hemen gidiyoruz. Oh. Wolverine abi. Sen Wolverine abisin değil mi? Ha? Tim oldunuz? Neden? Yoksa değil misiniz? Bence değilsiniz. Up, up, you. Değil misiniz siz? Ben olabilir miyim? Hoşçakalın. Neyse ben yiyeyim yiyeyim yiyeyim. Büyüyeyim. Büyük olayım büyük. Gidiyorum gidiyorum. Bana da gidiyorum. Oo. Hop. O ya niye kameraya baktım ben? Neyse. Kameraya baktım. Bir dakika bir dakika. Gözüm kaçtı. All up, all up you. Lütfen. Da, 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 da. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Herkese hoşça kalın. Like, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.